Ne yasal ne de anayasal düzenlemeye esasen ihtiyaç yoktur.
Sen Saraçhane'de verdiğin görüntüyle zaten hangi istikamete gittiğini ortaya koyuyorsun.
Cumhur İttifakı'nın başörtüsüne anayasal güvence sağlayacak teklifi için süreç işliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçeceğine inandığını söyledi.
Anayasa değişikliği teklifine akıl, izan ve sorumluluk sahibi hiç kimsenin, hiçbir milletvekilimizin hayır demeyeceğine inanıyorum.
Buna karşılık muhalefet cephesinin tutumu henüz net değil. İyi Parti ilk etapta yeşil ışık yaktığı teklife şimdi sıcak bakmıyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener şaşırtmayan bir çıkış yaptı. Akşener, partisinin grup toplantısında yürürlükte olan mevzuatın başörtüsüne güvence için yeterli olduğunu söyledi.
Sayın Erdoğan'ın istismar etmediği tek bir alan, tahkir etmediği tek bir kesim kalmadı. Bu mesele esasında kapanmış bir yaradır. İnancı doğrultusunda hür bir şekilde yaşamak evrensel olarak bireyin en temel hakkıdır. Elbette bizim insanımızın da hakkıdır. Hali hazırda yürürlükte olan mevzuat da esasında bunun için yeterlidir. Yani ne yasal ne de anayasal düzenlemeye esasen ihtiyaç yoktur.
İyi Parti Genel Başkanı'nın bu açıklamalarına yanıt ilk ağızdan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Akşener'e sert tepki gösterdi.
Hanımefendi, Erdoğan'ın ve arkadaşlarının başörtüsü konusunda istismarcı olup olmayacağını benim milletim gayet iyi bilir. Eğer dürüstsen, eğer haysiyet sahibiysen, arkadaşlarım randevu talep etti, randevu vermediniz. Çünkü ikiniz de birbirinizin aynısınız. Bay Kemal de sen de birbirinizden farkınız yok. Sen Saraçhane'de verdiğin görüntüyle zaten hangi istikamete gittiğini ortaya koyuyorsun.